Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Minecraft Komut Okulu serimizin yeni bir bölümü ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber komut bloğu ile kronometre yapacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, video başlamadan önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. 10 like bekliyorum. Ve Discord sunucumuz açıldı. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Video önerilerinizi ve şikayetlerinizi oraya yazabilirsiniz ve sohbet için de gelebilirsiniz. Ya da bazen oynuyoruz. Siz de bizimle beraber oynayabilirsiniz. Hatta belki de videoda çekebiliriz. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta komut bloklarımızı koyayım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane komut bloğu koyuyoruz. Şuraya da 3 tane koyuyoruz. Bu sıfırlamak için. Bu da sistemin kendisi. Sadece saniye, dakika ve saat olarak yapacağım. Günü fazla olur diye yapmayacağım. İstediğiniz zaman durdurup istediğiniz zaman başlatabileceksiniz. Scoreboard'dan yapacağız. Ondan ilk başta scoreboard açalım. Şöyle az önce denemeler yapmıştım. Scoreboard, pardon, scoreboard objective ad deyip herhangi bir isim yazacağız. A yapayım kolay olsun diye. Sonra dummy. Bu da yanda gözükecek ismi. Kronometre yazayım ve oluşturduk. Şimdi yanı açalım. Şöyle scoreboard objective set display sidebar ve A yapıyoruz ve yanda kronometre yazdı. Şimdi şunları blok türlerini ayarlayayım. İlkine yinele yapıyoruz ve her zaman etkin değil, redstone ile. Bunların geri kalan hepsini zincir, koşullu, her zaman etkin yapıyoruz. Bunların hepsini hemen 2 dakika yapıp geleyim. Evet, bunu da ilk baştakini boş bırakıyoruz. Diğerini de zincir koşulsuz bırakıyoruz ve her zaman etkin. Şunu da aynısını yapalım. Koşulsuz, her zaman etkin. Yani böyle bir görüntü olacak. Dur pardon. Şöyle. Tamam. Böyle bir görüntü olacak. Şimdi başlayalım. Buraya scoreboard players A D D saniye yazalım. Ve A yazıp 1 yapıyoruz. Bakalım hata çıktı mı? Yok, tamam. Şimdi bunu da slash scoreboard, pardon, scoreboard players test yapıyoruz. Saniye A deyip ilkini 60, ikincisini de yıldız koyuyoruz. Yani 60 saniye gelince sinyal vermesini ayarlıyoruz. Buna da gelip slash scoreboard players set saniye 0, yok pardon, A yapıyoruz. 0. Dur bakalım. Aynen, A'larını koymayı unutmayalım. A'da ilk vereceğimiz isim. Bunda 0 yapmamızın nedeni 60 olduğunda saniyeyi 0 yapacak anlamına geliyor. Burada sonra slash scoreboard players A D D dakika A 1 yapıyoruz. Yani burası 0 olduktan sonra burada dakikaya 1 ekliyoruz anlamına geliyor. Sonra buraya yine scoreboard players test dakika A 60 ve yıldız. Bu da 60 olduğunda sinyal vermesini ayarlıyoruz. Sonra scoreboard players set dakika A 0. Yani 60 olduğunda 0 yapmasını ayarlayacak. Bunu da en sonunda slash scoreboard players add saat yapıyoruz. A ve 1 yapıyoruz. Yani 60 dakika olduktan sonra 1 saat ekliyor. Şimdi sıfırlamaya gelelim. Scoreboard players set saniye A 0 yapıyoruz. Şimdi ben bunu kopyalayayım çünkü diğerlerinde aynısını yapacağız. Sonra diğerine geçiyoruz. Yapıştırayım. Sonra buradaki saniyeyi dakika yapıyoruz. Şöyle. Sonra diğerine geçelim.
Saniyeyi silip saat yazıyoruz. Evet. Galiba bitti. Şimdi başlatalım. Buraya bir tane sinyal veriyoruz. İsterseniz şey de verebilirsiniz. Dur. Şöyle yapalım. Bir tane taş koyalım şuraya. Bir de bir tane şalter. Ve bunu şey yaptığımızda gördüğünüz gibi yanında saniye başladı. Ama dur, ilk başta bir şey unutmuşuz. Bunun gecikmesini 20 yapıyoruz. Yoksa gördüğünüz gibi saniye değil de milisaniye gibi hızlıca gider. Bunu 20 yapınca bir saniye olarak şey oluyor. Bunu da sıfırlayalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi sıfırlandı. Şimdi geri başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi saniye saniye artıyor. Sonra böyle istediğimiz zaman sıfırlayıp geri başlıyor. Şimdi ben biraz burada dolanacağım. Yanda da siz şey olarak göreceksiniz. Şimdi sıfırdan başlatayım. Ekranda kronometre koyacağım. Normal gerçek kronometre. Bakalım aynı sürede mi diye bakalım. Şimdi sıfırlayayım. Evet arkadaşlar, 2 dakika AFK bıraktım. Şimdi durduralım. Gördüğünüz gibi büyük ihtimalle ekrana koyacağım kronometre ile aynı gidecektir. Bunu şey olarak kullanabilirsiniz. Örneğin yapı yarışmaları yapıyorsanız bir yapıyı kaç dakikada ya da kaç saatte ya da kaç saniyede yaptım diye yapabilirsiniz. Şimdi saatte çalışıyor mu diye dakikayı 59 yapayım. Şöyle yapayım 2 dakika. Slash scoreboard 59 yapalım. Şimdi geri çalıştırayım. Son 10 saniye kalınca geri devam edeyim. Çünkü bir dakika beklemeyelim. Evet arkadaşlar, son 10 saniye kala durdurdum. Şimdi geri başlatalım. Evet, bakıyoruz. Çalışacak mı? Evet, gördüğünüz gibi. Dur, bu ne ya?
Şu niye geldi bilmiyorum. Bir dakika durdurayım. Hemen 2 dakika bakıyorum. Arkadaşlar sorunu buldum. Şurada yanlışlıkla dakik yazmışız. Şunu düzelteyim. Şimdi dur sıfırlayayım. Dur, o nasıl gidecek? Neyse, o büyük ihtimalle sizde olmayacak. Eğer düzeltirseniz. Ve düzgün çalışacak. Her neyse, videonun sonuna gelelim. Bir de bunun tam tersi var, yani zamanlayıcı var. Örneğin 10 dakika zaman tutuyorsunuz. 10 dakikanın sonunda yani ondan geriye sayıyor. 10 dakikadan sıfıra ulaştığında süre doldu diye bir şey yazacak. Onun da videosunu bir sonraki videoda yapacağım. Eğer onun öyle bir şey yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve 10 like bekliyorum. Evet, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.